Güneş çarpmasından ne anlamamız gerekiyor? Güneş çarpması özellikle yaz aylarında fazla güneşe, fazla ısıya maruz kaldığımız zaman vücutta fazla ısıya bağlı ısı dengesinin bozulması ve bu duruma bağlı da terleme, su ve tuz kaybı sonucu gelişen bir durumdur. Özellikle bazı hastalarda biz güneş çarpmasını çok sık görüyoruz. Yaşlı kişiler, altmış beş yaş üstü kişiler ve yine aynı zamanda beş yaşından küçük çocuklarda güneş çarpmasını sık görüyoruz. Eşlik eden hastalığı olan kişilerde, özellikle kalp damar hastalığı, böbrek hastalığı gibi hastalığa sahip kişiler yine güneş çarpmasına fazla maruz kalabiliyor. Güneş çarpması belirtilerine baktığımız zaman bu belirtiler bir anda ortaya çıkmıyor. Öncesinde güneş bitkinliği dediğimiz insanda terleme, susuzluk, sersemlik hissi, ellerde, ayaklarda karıncalanma veya karın ağrısı gibi bulgular ortaya çıkabiliyor. Eğer kişiler güneşli ortamda daha fazla kalmaya devam ederse sonunda güneş baygınlığı dediğimiz bayılma durumu gerçekleşebiliyor. Eğer kişi kendiliğinden ayılabiliyorsa herhangi bir sıkıntı yok. Ama ayıldıktan sonra hala güneşli ortamda duruyorsa veya kişinin baygınlık süreci uzun sürüyorsa, bilinç durumunda bir değişiklik meydana geliyorsa biz bu duruma güneş çarpması belirtileri diyoruz. Peki bir insana baktığımız zaman, bir kişiye baktığımız zaman ne görebiliriz? İlk başta terleme görebiliriz fakat su kaybına bağlı sonrasında terleme duracaktır. Hasta sıcak olmasına rağmen elimize dokunduğumuz zaman sadece alnına değil bütün vücudunda bir sıcaklık hissedebiliriz. Ama baktığımız zaman ciltte bir solukluk, bir beyazlık görebiliriz. Yine aynı zamanda güneşe maruz kalan kısımlarda, yüzde, kollarda kızarıklıklar görebiliriz. Güneş çarpmasına maruz kalmamak için özellikle yaz aylarında güneşin tam tepede olduğu saat on on iki saatleri arasında çok fazla dışarıya çıkmamamız gerekiyor. Eğer illaki dışarıya çıkacaksak mutlaka açık renkli, rahat kıyafetler giymemiz lazım ve şapka takmamız gerekiyor. Bunun yanında mutlaka güneş gözlüğü ve güneş kremleri sürmemiz lazım. Şunu unutmamak lazım, güneş kremleri tüm gün boyunca koruma sağlamıyor. Yine üç saatte bir mutlaka bunu yenilememiz gerekiyor.
Bir diğer unsur kapalı arabalar, yani park halindeki arabalar. Bu arabalarda uzun süre oturulduğu zaman güneş çarpması daha sık görebiliyoruz. Çünkü kapalı arabalarda, park edilmiş arabalarda ortam sıcaklığı dışarıdan yedi dereceye kadar daha yüksek olabiliyor. Eğer illa dışarı çıkacaksak yaz günlerinde mutlaka elimizde bir su taşımamız lazım ve bol miktarda aralarda su içmemiz gerekiyor. Bu sadece dışarı çıktığımız dönemde değil, yaz boyunca evde kaldığımız dönemde de bol miktarda su tüketmemiz gerekiyor. Yalnız burada bir hatırlatmak yapmak lazım. Tüketilen çay, kahve veya meşrubatlar hiçbir zaman su yerine geçmiyor. Bunları tükettiğimiz zaman aksine su kaybı yaşayabiliriz. Bizim yaz aylarında bol miktarda su içmemiz gerekiyor. Güneş çarpması yaşayan bir kişiye ilk yardımda neler yapmamız lazım? Yaz aylarında dışarıda baygınlık geçiren bir kişide güneş çarpması düşünmemiz lazım ve bu kişiyi derhal gölge bir ortama almamız gerekiyor. Şunu unutmayalım, vücudumuz ani sıcaklık değişikliklerinden hoşlanmıyor. O yüzden güneş çarpması yaşayan bir kişiyi direkt soğuk bir ortama, klimalı bir ortama almak uygun bir davranış değil. Gölge bir ortama almak bizim için yeterli. Bu herhangi bir tente olabilir, apartman girişi olabilir. Güneş çarpmasında dolaşım bozulacağı için hastanın ayaklarını bir miktar yukarı doğru kaldırmak doğru bir yaklaşım olacaktır. Yine güneş çarpmasında sıvı kaybı olduğundan ötürü hastalara eğer bilinci yerindeyse sıvı içirmemiz lazım, su içirmemiz lazım. Tuz kaybı da gerçekleştiği için eğer bulabiliyorsak maden suyu içirebiliriz. Eğer hastanın bilincinde bir kapanma söz konusuysa, kasılma nöbetleri geçiriyorsa bu kişiyi mutlaka hastaneye götürmemiz lazım. Hastaneye götürürken yine bu kişinin vücut sıcaklığını bir miktar düşürmek adına vücudun üstüne biraz su serpebiliriz. Yanıklar aslında günlük hayatımızda sık gördüğümüz yaralanma çeşitlerinden birisi. Vücudun ısıya, güneşe, herhangi bir kimyasala veya elektriğe bağlı olarak dokusunun bozulması durumuna biz yanık diyoruz. Yanıkları kimlerde sık görüyoruz? Aslında baktığımız zaman en sık gördüğümüz yaş grubu çocuklar. Bunların başında da ev kazaları önemli bir yer tutuyor. Özellikle yemek yaparken tavalardan sıçrayan kızgın yağlar veya tencerelerin devrilmesi sonucunda dökülen kızgın yemekler, yağların çocukların üzerine dökülmesi sonucu biz yanıkları sık görebiliyoruz. Bir diğer durum yine çalışan kişilerde de yanıkları sık görebiliyoruz. Özellikle üretim yapılan sanayi alanlarında kimyasal yanıkları, buhar yanıklarını sık görebiliyoruz.
Bir diğer ev kazası çeşidi de elektrik yaralanmaları. Elektrik yaralanmalarına bağlı yanıkları da sık görüyoruz. Özellikle küçük çocukların elektrik prizlerine yabancı bir cisim sokması sonucunda elektrik patlamaları ve bu patlamalara bağlı yanıklar oluşabiliyor. İlave olarak insanların birbirine kötü amaçla kezzap, asit gibi kimyasal maddeleri atması sonucunda da kimyasal yanıkları görebiliyoruz ve bir an önce müdahale etmemiz gereken yanık çeşitlerinden biridir. Yanıklarda hangi bulguları görüyoruz? Ne çeşitli olursa olsun, neye bağlı olursa olsun yanıklarda gördüğümüz bulguları biz genelde üçe ayırıyoruz. Basit dediğimiz birinci derece yanıklarda, ki buna örnek vermek gerekirse güneş yanıkları buna örnek olabilir. Ciltte sadece bir kızarıklık görüyoruz. Sadece cildin üst kısmının tutulduğu bir kızarıklık görebiliriz. Daha ciddi yanıklar olarak nitelendirdiğimiz ikinci derece yanıklarda ciltte su toplanması, kabarcık oluşması veya cildin soyulmasını görebiliriz. İkinci derece yanıklar güneş yanıklarına göre daha ağrılı yanıklar olarak karşımıza çıkmakta. Kişide daha fazla ağrı oluşturmaktadır. İleri evre dediğimiz üçüncü derece yanıklardaysa sadece deri değil, deri altındaki dokular, kaslar, damarlar, sinirlerde yanma söz konusudur. Hatta cilde baktığımız zaman kömürleşme olabilir. Burada sinirler yandığı için kişi ağrı tarif etmeyebilir. Unutmamak lazım ki bu çok ciddi yanıklarda ağrının olmaması yanığın hafif olduğu anlamına gelmez ve dikkatli olmak gerekir. Uygun ilk müdahale yapılması lazımdır. Özetle yanık etkeninin ciltle temas ettiği yerde renk değişimi, kızarıklık, sıvı toplanması, kabarcık oluşması, bu kabarcıkların açılmasına bağlı enfeksiyon durumu ve daha ileri yanıklarda siyahlaşma gibi durumları, bulguları görebiliriz. Ayrıca kişiler bu bölgelerde karıncalanma, uyuşma, hissizlik, ağrı hissedebilirler. Bazı basit tedbirlerle yanıkları hayatımızdan çıkartabiliriz. Bunların başında evde alacağımız tedbirler yer almakta. Yemek yaparken mutlaka tava saplarının veya tencere saplarının ocağın dışında olmaması gerektiğini unutmamamız lazım. Çünkü buna bağlı özellikle çocuklarda yanıkları sık görebiliyoruz. Bir diğer alacağımız tedbir sıcak içeceklerin veya sıcak yemeklerin kolay devrilebileceği yerler olan masaların kenarları gibi yerlere koymaktan kaçınmamız gerekiyor.
Özellikle kucağımızda bir çocuk varsa, yaşı küçük bir çocuk varsa elimizde sıcak yiyecek veya sıcak yemek tutmamamız gerekiyor. Evde alacağımız diğer bir tedbir de kullanmadığımız prizlerin güvenlik kapaklarıyla kapatılması. Yine evimizde çocuk varsa kimyasal maddelerin çocukların ulaşamayacağı yerlerde, yüksek yerlerde saklanması, eğer bu mümkün değilse dolaplarda güvenlik kilitlerinin kullanılması gerekmekte. Belki de hiçbirimizin yapmadığı bir durum, evimizde mutlaka yangın söndürücü tüplerin olması gerekiyor. Çalıştığımız ortamda veya evde duman dedektörlerinin takılı olması ve bu duman dedektörlerinin de altı ayda bir düzenli olarak çalışıp çalışmadığının kontrolü yine yangınları ve yangınlara bağlı yanıkları önlemede etkili bir yöntemdir. Bir yanık durumunda ilk yardımda neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle yanık oluşturacak etkeni kişiden uzaklaştırmamız lazım. Eğer bu bir alevse mutlaka kişiyi alevlerden uzaklaştırmamız lazım. Eğer kişi alev almışsa alev alan kişiyi ıslak bir battaniye veya ıslak bir nevresimle sararak alevi söndürebiliriz. Eğer bu mümkün değilse kişinin yerde yuvarlanmasını sağlayarak alevi yine söndürmemiz gerekiyor. Eğer bir elektrik kaçağına bağlı yanık söz konusuysa, elektriğe bağlı bir yanık söz konusuysa öncelikle kişiyi elektrik akımından kurtarmak ve sonrasında müdahale etmek lazım. Yoksa ilk yardımcı da elektrik akımından etkilenebilir. Kimyasal bir yanık söz konusuysa eğer, kimyasalın döküldüğü kıyafet mutlaka hastadan çıkartılmalı. Çünkü bu kıyafet kimyasal yanığın artmasına sebep olabilecektir. Eğer sıcak suyla temas sonucunda bir yanık geliştiyse, ki biz bunları bebeklerin banyo yaptırılması sırasında sık görüyoruz, hemen sıcak suyla teması azaltmak lazım. Yani bebeğin banyodan çıkartılması gerekebilir. Sonrasında yapmamız gereken bazı tedbirler var. Hemen yanan bölgeyi akan bir musluğun altında tutmamız ve soğutmamız lazım. Bu musluğun altında en az beş dakika boyunca beklememiz gerekiyor. Eğer hastada yüzük, saat veya kolye gibi aksesuar varsa aksesuarların çıkartılması lazım. Çünkü yanan bölgede şişlik gelişeceği için sonrasında bu aksesuarlara bağlı yaralanmalar da görebiliriz. Kişinin hastaneye gitmesi gerekiyorsa yaralanan bölgeyi ıslak bir bezle örtmemiz lazım. Kuru bez kullanmıyoruz çünkü kuru bez kullandığımız zaman dokulara yapışabiliyor ve yanığın tedavisini geciktirebiliyor. Eğer el bölgesinde bir yanık söz konusu varsa bu bezi sararken mutlaka parmak aralarına girmesine özen göstermemiz gerekiyor. Yanan iki parmağın kapalı bir şekilde tutulması sonucunda parmaklar birbirine yapışabileceğini unutmamak lazım.
Yanıkların ilk yardımında biz hangi hataları yapıyoruz? İlk yapılan hatalardan biri yanan bölgeye buz uygulamak. Buz uygulanması sonucu yanan bölgede yaralanma ciddiyeti artacaktır ve yanığın iyileşmesini geciktirecektir. O yüzden kesinlikle buz koymuyoruz. Sık gördüğümüz diğer bir uygulama hatası yanan bölgeye diş macunu, yağ, yoğurt, salça gibi yabancı cisimlerin sürülmesi. Bu maddeler sürüldüğü zaman ağrıyı hafifletmekte ama yine yanığın iyileştirmesini de geciktirmektedir. Bir diğer yanlış uygulamada yanan bölgeye çok soğuk su uygulamak. Sadece akan musluğa elimizi veya yanan bölgeyi akan musluğun altında tutmak yeterli. Dolaptan çıkardığımız bir suyla yıkamak yine aynı buzda olduğu gibi yanığın derecesini ve iyileşmesini etkileyecektir. Yanıklarda mutlaka hastaneye gidilmesi gereken durumlar vardır. Bunlardan ilki çok geniş yanıklar. Sadece elimizi değil tüm kolumuzu etkileyen veya tüm bacağımızı, gövdemizi etkileyen bir yanık varsa mutlaka hastaneye başvurmak gerekiyor. Yine derin yanıklarda, yani sadece cildin değil kasın da etkilendiği yanıklarda mutlaka hastaneye başvurmak gerekiyor. Hastaneye gidilmesi gereken bir diğer durumda yüz yanıkları. Eğer kişinin yüzünde bir yanık varsa, özellikle sakallarında, kirpiklerinde veya burun kıllarında bir yanık varsa bu hava yolu yanığının bir göstergesi olabilir. Mutlaka hastaneye başvurmak lazım. Bunun yanında kişi nefes almakta zorlanıyorsa veya bilinç durumunda bir değişiklik varsa yine mutlaka yüz on iki çağrılmalı veya hastaneye başvurulmalıdır. Donma nedir? Donma aşırı soğuğa maruz kalma sonucu özellikle kalpten uzak uzuvlarda, ki bunlar eller, ayak parmakları, burun veya kulak gibi dokularda kanlanmanın bozulması ve kanın pıhtılaşması sonucu görülen doku hasarına biz donma diyoruz. Donma gerçekleşen kişilerde hangi şikayetler görülüyor, biz hangi bulgulara rastlıyoruz? Özellikle kalpten uzaktaki uç kesimlerdeki bunlar burun, kulak, el parmakları veya ayak parmaklarında ilk başta karıncalanma, uyuşma hissi, kızarıklık görülebiliyor.
Eğer durum biraz daha ilerlerse artık ağrı, sonrasında solukluk görebiliyoruz. Bir noktadan sonra donmanın ilerlemesiyle beraber geri dönüşümsüz hasara bağlı morluklar siyah renge dönüşüyor. Hasta ağrısı iyice artıyor ve en sonunda sinir hasarına bağlı hasta ağrı hissetmemeye başlayabiliyor. Donmayı özellikle kırsal alanda biz daha sık görüyoruz. Özellikle avcılarda veya dağcılarda donma olguları daha sık görülmektedir. Uygun ekipman kullanmayan dağcılar ve avcılar kışın soğuk ortamda fazla vakit geçirdikleri için donma olguları fazla görülüyor. Bir diğer grup da soğuk ortamda uzun süre çalışması gereken kişiler. Kentsel alana baktığımız zaman evsizler veya evde ısınma problemi yaşayan kişilerde de donmaları görebiliyoruz. Özellikle soğuktan ve donmadan etkilenen diğer gruplar ise yaşlılar, Alzheimer veya demansı olan kişiler, kronik hastalığı olan kişiler soğuktan daha fazla etkilenmektedir. Yine bebekleri unutmamak lazım. Bebekler de diğer yetişkinlere göre soğuğa daha duyarlıdır. Bu kişilerin yaşadığı ortamın sıcaklığını mutlaka kontrol etmeli ve uygun ortam sıcaklığı oluşturulması gerekmektedir. Bu saydığımız kişilerin yaşadığı ortamın sıcaklığı sıfır derecenin altına düşerse bu kişilerde donma olayları daha çabuk gelişmektedir. Donmada en önemli şey donmaya sebep olacak etkenleri hayatımızdan uzak tutmaktır. Özellikle kışın çok soğuk saatler yerine havanın biraz daha ısındığı öğlen saatlerinde dışarıya çıkmak, dışarı çıkarken koruyucu kıyafetler giymek ki bu eldiven, bere, bot, atkı gibi kullanmak donmayı önlemede etkilidir. Donmaya müsait bir grup olan dağcılar veya kış sporlarıyla ilgilenen kişilerin mutlaka hava durumunu takip etmesi ve yapacakları aktiviteleri buna göre belirlemesi yine önemli bir etkendir. Donmada donan kişiye ilk yardımda neler uygulayabiliriz? Özellikle ilk başta soğuk ortamdan bir an önce ılık bir ortama taşınması gerekiyor donan kişinin. Bu ortamın ılık olması bizim için yeterli. Eğer kırsal bir alanda veya dağlık bir alanda gerçekleştiyse bir çadırın içine sokmak bile donan kişiye yeterli olacaktır.
Diğer dikkat etmemiz gereken nokta etkilenen uzvun hareket ettirilmemesidir. Özellikle elde, kolda veya ayakta gerçekleştiyse donma durumu, bu uzuvların hareket ettirilmemesi gerekmekte. Kişinin üzerindeki ıslak kıyafetler bir an önce çıkartılmalı ve bunun yerine kuru kıyafetler giydirilmesi gerekmektedir. Donmada uygulanan bazı hataları sık görmekteyiz. Bunlardan ilki donan uzvun direkt sıcak bir ortama, ki bu soba olabilir, kalorifer veya bir ısıtıcının önüne yerleştirilmesi, önünde tutulması. Bu durumda doku hasarı daha da artacaktır ve donmaya bağlı ciddi etkiler görülebilir. Bir diğer sık yapılan yanlış da donan uzvun ovalanması. Eğer donan uzuv ovalanırsa oluşan buz kristalleri nedeniyle sinirlere hasar verebilir ve doku hasarı artabilir. Bir diğer yanlış da donan kişiye alkollü içecekler içirmektir. Çünkü alkol ilk başta vücut sıcaklığını artırsa da sonrasında vücut sıcaklığını düşüreceğinden donma olgularında daha kötü sonlanımlar oluşturabilmektedir. Donma yaşayan kişiye uygulanacak ilk yardımdaki diğer önemli hususlarsa şunlardır. Donmaya bağlı vücutta sıvı kaybı olacağı için donan kişiye mutlaka eğer bilinci yerindeyse sıvı içirmek lazım. Bu sıvı tercihen ılık sıvılar olması gerekmektedir. Çok sıcak sıvılar içerek diğer oluşabilecek yanıkları önlemek adına ılık sıvılar bizim için yeterlidir. Eğer kişinin bilinci yerinde değilse veya nefes almakta zorlanıyorsa mutlaka yüz on iki aranmalı, donan kişi hastaneye götürülmesi gerekmektedir. Donma olgularına eşlik eden hipotermi dediğimiz vücut ısısının aşırı derece düşmesi durumu ciddi ve hayatı tehdit eden bir durumdur ve mutlaka hastanede tedavi edilmesi gereken bir sağlık durumudur. Gerek yanıklarda, gerek güneş çarpmasında, gerekse donmalarda uygulayabileceğiniz çok basit ilk yardım adımlarıyla bir kişinin hayatını kurtarabilirsiniz. Bu açıdan ilk yardımı öğrenmek ve doğru biçimde uygulamak oldukça önemlidir. Unutmayın ki doğru ilk yardımla bir kişinin hayatını kurtarabilir ve o kişinin kahramanı olabilirsiniz.